Olamaz. Hiçbir şey yok. Bildiğiniz gibi biliyorsunuz. Ve ondan sonra park ediyorsunuz. Derken ben kaçırdım. Geri vites attım ve oturdum. Evet. İkinci bölüm. Yani kaktüslerden böyle geçilmez. Çarpraz geçelim. Oyun oynayalım. Yanlış yok. Kafanı yiyeceğim arkadaşlar ya. Yanlış ben nereden yanlış oluyor? Evet. İkinci bölüm. Audi çekil. Evet arkadaşlar. Ve oyun defterime selamı söylüyorum buradan. Evet. Yani arkadaşlar görev niye serbest dünya almak için her şeyi elinizden, elinizden gele, geleni yapmak zorundasın. Yoksa bu hileli hilelisi yok ki arkadaşlar bunun. Lütfen otuz k like gelsin. Eğer abone olan kişiye e, şey eğer abone gelirse şey şey açacağım. Serbest dünya açacağım. Arabamı da bir modifiye yapacağım yani Tofaş'ımı. Bizde de böyle bir aşk var. Tofaş aşkı. Herkeste var ama bizde var. Bizde de var. Herkeste var. Dörtlü açayım ya. Bu oyun vitesli gibi oynayabilirsiniz. Birazdan gö göstereyim. Şuraya yaptıktan sonra göstereyim. Evet, evet, menüye dönüyoruz. Şimdi ayarlar diyoruz. Vites, manuel vites yazıyor arkadaşlar. Oraya basacaksınız ve ondan sonra geçiyoruz. Oyunumuza devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Ve böyle birinci vites. Birinci vites. Arabamız çok bağırıyor. iOS, Android. Bir tek iOS'ta yok, Android'de var. Ve yine kaza yaptı. Niye ya? Abi T C S kapalı. Açık mı? Evet arkadaşlar. Kurallara uygun gidiyoruz. Ve ikiye atalım. İkiye atınca değil. Dördüncü vitese atayım. Beşinci.
Aa, ex cep telefonundan aradı. Koca olan.
İşini yapar. Bu sefer neyi kiraladı?
Evet arkadaşlar, o Games.
Yönetmeniyse yoksa?
Unutmuyorsunuz. Yazmayı da unutmuyorsunuz.
Ama istersen bazı senaryo fikirleri var. Hadi ya, ne kadar film bu işe sorarsa kopyalarını zaten bence psikopat katiller ve mezbahada dans eden kaçık gençlerle artık.
Boşver. Ve gerçekte ulaştı. Çapraz yani. Evet. Oyunumuza yani devam ki. Şimdi bunu azıcık
Hey Katie. Ne hakkında konuştunuz?
içe tak attık. Şurada el freni. Allah Allah. Araba yine sürtüyor arkadaşlar. Ne yapacağız ya? Şöyle süspansiyonu kaldırayım. Tamam, artık sürtmez. Hala indir abi. Olmuyor çünkü. Ve dördüncü turu da bitirdik. Şimdi de e, aynamızı içten süreceğiz yani. İçten. Yatak. Bas. Yapıştır. Saplamacı arabası.
Şey ya,
Ara, araba L P G'de dörtlüye açamıyor.
sence benim de vücuduma bütün
Çarptık. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Eğer bir daha video atmak için üç dört dört tuşa basmayı unutmayın ve alttaki kırmızı şeyleri unutmuyorsunuz. Goodbye, iyi akşamlar.